Ben en çok seni unuttum. Hiç kimse öyle unutulacak gibi düşmedi aklıma ansızın. Hiç sızlamadı yüreğim hatırlayınca birilerini bu kadar. Tüm acıyan sızılarıma bir yara bandı gibi özlemlerimi çekip en çok, en çok seni unuttum. Seni unuttum. Adım bir intihar gibi düştü düşüncelerimin en boğulu yanına. Bazen yalnızlıkta, bazen de kalabalığın en orta yerinde, isminin geçtiği herhangi bir filmin en saçma sahnesinde bütün sözcükleri yutkunur gibi sustum. Ve en çok, en çok seni unuttum. Benim unutacak kimsem olmadı senin kadar. Kimse öyle unutulmayacak gibi bakmadı gözlerimin içine, dokunmadı ellerime. Güneşten bir parça umut bahşeder gibi kimse öyle sımsıcak gülümsemedi yüzüme karşı. En çok seni unuttum ben. Çünkü her aklıma gelişin bir başka gidişin habercisi oldu. Çünkü her gidişin yeni bir intihar metoduydu. Kafamda bir dolu dünyayı kıyamete sürüklercesine. En çok seni unuttum ben. En çok seni unuttum ben. O kadar zordu ki her defasında seni unutmak, zihnimin çeperine bütün bir şehrin çığlığını hapsedip sesimin tonunu meçhul, öyle meçhul bir kalabalığa bırakmak, hiç olmamışsın gibi, yokmuşsun gibi davranıp etrafa yaralı tebessümler saçmak. Her defasında bir başka, bir başka öldürdüm kalbimi anlayacağın. Her defasında unutmak için seni bir başka yaşadım. Tekrar ölmek için bir başka nefes aldım.
Benim unutacak kimsem olmadı senin kadar. En çok seni unuttum ben. Çünkü en çok seni hatırladım. Hatırladım sevdiğim. En çok, en çok seni hatırladım sevdiğim. En çok seni hatırladım.